Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün sizinle Free Fire Garena oynuyoruz. Aslında Free Fire ismi değişti ama ben hala Garena diyorum çünkü çok güzel. Hemen açılsın ve oyuna devam edelim arkadaşlar. Umarım dünya sıralamasına girmişimdir. Ben girdiğimi düşünmüyorum arkadaşlar. Öyle bir şansımızı deneyelim arkadaşlar. İyi oynamaya bağlı arkadaşlar. Mesela ben iyi oynuyorum. Ve şu an kendimi iyi bulmuyorum arkadaşlar. Yenilenmiş sizin gördüğünüz gibi. Önce bir ekran resmi almak istiyorum arkadaşlar. Ekran resmi alındı mı? Alındı arkadaşlar. Hemen başlayalım. Ben sevdim aslında. Güzel bence. Eskiden boş boş temalar yapıyorlardı. Şimdi işler güzelleşmiş. Başlayınca hediyelere falan bakacağız arkadaşlar. Neler değişmiş falan. Bunu ben almayacağım arkadaşlar. Bunları ben sevmiyorum. Şans otomatında neler varmış bir bakalım. Hemen devam edelim. Kutup mavisini ben almayacağım arkadaşlar. Saçma. Bu da saçma. Elmas otomatı en saçması. Ceviz kıran. Bunları ben istemiyorum arkadaşlar. Sezon 20. Çok güzel. Sezon 21 olmuş. Para verdi inşallah. Hepsini talep edelim arkadaşlar. Üf, tamam abi. Arkadaşlar efsane bir para verdi. 2500 lira. Mesela ben sezon 20'de 2000 lira almıştım. Bu sefer 2500. Mesela rütbenizi ne kadar arttırtırsanız arkadaşlar o kadar çok şey oluyor. Bana ne gelmiş yeni, ben sevmedim arkadaşlar onu. Hemen sizi klasik modda seviye 21'e geri düşmüşüm. Arkadaşlar bunu çok sevdim. Hepsini görüntülü dereceli ödülü. Arkadaşlar isterseniz hemen şimdi alalım arkadaşlar. İlerliyoruz. Başladık arkadaşlar. Ben burada videoyu kısaca keseceğim arkadaşlar. Oynayışımın yarısından devam edeceğim. Önce size bir yeni şeyi göstereyim, alanı.
Ondan sonra yaptıklarımı gösteririm arkadaşlar. Silahı ben çok sevdim arkadaşlar. Efsane bir silah. Bana göre muhteşem olmuş. Hem bedava kalıcı silah veriyor arkadaşlar. Ben sevdim. Hala isker. Arkadaşlar ben burada videoyu kesiyorum 2 dakikalığına. Başlayınca ben uçaktan atlayıp size geri devam edeceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yeni uçağımız böyle arkadaşlar. Size komple göstereyim yavaşça. Ben uçağı sevdim. Yani rengi ve görüntüsü hoşuma gitti aslında. Ama ben silah almam çok kolay olacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü ben Platinum 1'e bir günde mine gelmiştim. Altın 1'e bir yarım saatte gelirim arkadaşlar. Benim bir tane çok güzel taktiğim var arkadaşlar. Dereceli maçta mesela sonuncu yerdeyseniz, diyelim taçtaysanız suyun en arkasına atlayabilirsiniz arkadaşlar. Mesela suyun içine atlayın. Alana atlayın. Geri gelene kadar zaten tüm adamlar neredeyse ölüyor. 10-15 adam kalıyor arkadaşlar. Bu çok iyi, ben hep yapıyordum. Mesela alana geliyoruz burada. Daha az kaldı arkadaşlar. İnelim hemen suya. Gördüğünüz gibi alan burada belirdi arkadaşlar. Ama sudayken canınız azalmıyor. Ve bir şey olmuyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar işte alana atladık. Canımız falan hiçbir şey azalmadı. Size kaykayımı göstereyim. Ben geçen sefer bu leş kaykaydı. Ben adam öldürerek aldım arkadaşlar. Yani benim bu rütbeye gelmem çok kolay oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar suya atladım, 34 adam canlı. Adamlar birbirlerini öldürüp birinci, ikinci olmak için çok çabalıyorlar ama yeniliyor arkadaşlar. Ben bile bazen yeniliyorum. Devam edelim. Oyuna para yatırıp kendilerini son seviye yapıyorlar arkadaşlar. Öyle geliyorlar. Yoksa yenemezler. Arkadaşlar 2 dakikaya geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ben atladım ve 28 kişi var. Çok şanslıyım bu aralar. Ben hemen burada bir duracağım arkadaşlar. 2 dakika. Böyle. 2 dakika durayım. Adam sesi gelirse devam edeceğim arkadaşlar. Ben genelde Clay ile oynuyordum arkadaşlar. Clay seviyordum. Mesela çatıya atlayınca adamların kafaya vurunca direkt ölüyordu arkadaşlar. Hiç uğraştırmıyor sizi. Mesela Kelly ile bir kere sıkınca diğerini sıkmaya gidince adam sizi kafadan tekte alıyor. O sıkıntıydı.
Ben bu GB8'de bile adamları tararım arkadaşlar. Ona güveniyorum. Ben Platinum 1'e geldim arkadaşlar. Bunu yapmak çok kolay olur. M14A M4A1 aldım. Ben şurayı biraz gezelim arkadaşlar. Sokar çanta da bulduk. M14A işimize yaramaz. Arkadaşlar biz buradan direkt nereye gidelim? PK gidelim arkadaşlar. Ben PK'yı çok seviyorum. Adamlar bol bol geliyor. Böyle buradan hemen koşalım. Arkadaşlar Free Fire'da sıralamaya ben daha giremem. Çünkü arkadaşlar çok zor girmesi. Mesela o kadar oynayıp giremeyenler var. Eskiden oyun çok güzeldi arkadaşlar. Çok adam çıkıyordu. Mesela eskiden mesela onun 15. seviye 25. seviyeye gelince işler zorlaşıyor arkadaşlar. İstemediğiniz kadar zor oluyor. Mesela 80-80 seviyelik adamlar size dalıyor arkadaşlar. Sokarla hemen bir adam bulayım. Neredeler? Bir de AVM'li kafamızdan sıkar diye ben kaçacağım. Arkadaşlar burada adam öldürmek efsane kolay bir iş. Mesela ilk leşimi gördüm bile arkadaşlar. Bu böyle olmaz arkadaşlar. Biri kafadan sıktı AVM'yle. Arkadaşlar nereden sıktığını görmedim. O yüzden ben direkt şuraya girip yatacağım. Ya da yatmaya gerek yok. Ben adamı gördüm. Belki yenebilirim arkadaşlar. Ona da tam emin değilim. Şöyle sokarla sıkayım derken şuradan çıkabilir arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, dediğim gibi çıktı. Abi beni mi yenecek bu adam? Arkadaşlar ben yenebileceğini sanmıyorum. Uzanacağım arkadaşlar. Arkadaşlar kafamızdan sıktı, öldük. Size dediğim gibi AVM ile sıktı. Adam zaten kaç seviye olduğunu göremedim. Ama bayağı bir var arkadaşlar. İnşallah seviye atmışızdır. Atmadık arkadaşlar. Ben bu silah almanın videosunu da yapacağım. Umarım like atıp abone olmayı unutmazsınız. Arkadaşlar. Size şimdi silahları göstereyim. Ben diğer sezondaki TC dereceli silahını almadım. İşte bunu almadım arkadaşlar. Ama şu boya silahını sevdim ben. Bom silahını. Alev Ruhu Hayat 12'nin. Bir de bende Moko'nun silahı vardı silahlarda AKM'de. Mesela dik kuyrukları falan vermiyor arkadaşlar. Onu ben biliyorum. Bu da Moko'nun silahı arkadaşlar. Ben Hayat 12'ni daha çok sevdim. Arkadaşlar bir dahaki videoya kadar like atıp abone olmayı unutmazsınız inşallah. Bir dahaki videoya kadar görüşürüz. Abone olun.